Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, Yasin-i Şerif'te 2. sayfada 17. ayet-i kerimede kalmış idik terkip çözümünde. Dilerseniz sayfanın başını kısaca hatırlayalım. Cenab-ı Hak Mekke kafirlerine kariye eshabını, şehir halkını örnek olarak getiriyordu. Onlara elçiler gelmişti. Ki tefsircilerin çoğu Antakya olduğu, yani Antakyalılar olduğu söyleniyor tefsirlerin çoğunda bu şehir halkının. Onlara elçiler gelmiş idi. Öncelikle iki elçi geldi. O şehir halkı onları yalanlayınca üçüncü bir elçiyle Cenab-ı Hak onları takviye etmiş idi. Ve onlar dediler ki inna ileyküm mürselun. Biz gönderilmiş rasulleriz. Size gönderilmiş elçileriz dediler. Galü ma entum illa beşerun misluna. Dediler ki şehir halkı, siz bizim gibi insandan başka bir şey değilsiniz. Ve ma enzeler rahmanu min şeyin in entum illa tekzibun. Rahman size herhangi bir şey indirmedi. Siz ancak yalan söylüyorsunuz dediler. Galu, elçiler de dediler ki Rabbuna, Rabbimiz yalemi biliyor ki inna ileyküm lemürselün. Biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz dediler. Evet, burada kalmış idik. Kaldığımız yerden devam edelim. Öncelikle her zaman olduğu gibi kırık anlamına bakalım. Daha sonra inşallah terkibine bakalım. Ve ma aleyna, bizim üzerimize yoktur. Yani bizim vazifemiz değildir. İllel belagu, ancak tebliğdir. Öyle tebliğ ki el mübin, açık bir tebliğdir. Yani bizim vazifemiz Allah'ın buyruklarını açık bir şekilde size tebliğ etmekten başka bir şey değildir. Bize düşen nedir? Açık bir tebliğdir. Evet, Allah'ın buyruklarını açık bir şekilde tebliğ etmektir. Bundan başka bir şey değildir. Şimdi terkibinde bakacağız bu anlamları nereden nasıl aldığımıza. Galü dediler ki o şehir halkı, belde halkı dediler ki inna, muhakkak gerçekten biz tetayyarna biküm, sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Evet, doğrusu gerçekten biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. Le illem tentehü, eğer nihayet vermezseniz, sona erdirmezseniz, yani bu davanızdan vazgeçmezseniz, eğer bu işten vazgeçmezseniz, nihayete erdirmezseniz, lenercümenneküm, andolsun ki sizi taşlayacağız. Ve leyemessenneküm, ve size dokunacak minna, bizden azabün elimün, elim acı bir ceza, acı bir azap gelecek bizden size.
Le illem tentehü, eğer bu işten vazgeçmezseniz lenercümenneküm, gerçekten sizi andolsun ki sizi taşlarız, taşlayacağız. Ve leyemessenneküm minna azabun elim, ve bizden size mutlaka fena bir kötülük dokunacak. Galü dediler ki elçiler dediler ki dairuküm me'aküm, sizin uğursuzluğunuz sizinle beraberdir. Sizin yüzünüzdendir, sizin uğursuzluğunuz kendi yüzünüzdendir, kendi yaptıklarınız yüzündendir. Eyn zükkirtüm, size nasihat ediliyorsa da mı? Evet, zikir, öğüt vermek, hatırlatmak. Size nasihat ediliyorsa da mı? Şimdi bunun şartın cevabını göreceğiz arkadaşlar. Ne demek istediğini inşallah açıklamasında anlayacağız. Bel entüm gavmün müsrifün. Bilakis siz aşırı giden bir kavimsiniz. Bilakis siz entüm, bilakis entüm siz gavmün müsrifün. Müsrif bir, aşırı giden bir kavimsiniz, milletsiniz. Böyle konuşurlarken vecae geldi. Neden, nereden geldi? Min aksal medineti. Şehrin öbür ucundan kim geldi? Racülün bir adam. Ne olduğu halde adam? Yes'a, koşar olduğu halde. Evet, hal değildi arkadaşlar. Racül nekre olduğu için yes'a'yı sıfat yapalım. Öyle adam ki yes'a, koşan bir adam şehrin öbür ucundan geldi. Yani şehrin öbür ucundan bir adam koşarak geldi. Ve gale dedi ki ya gavmi, ey kavmim, ey milletim, ittebi'u, tabi olun. Kime? El mürselin, bu elçilere tabi olun. Ki ittebi'u, tabi olun. Kime? Men, o kişiye ki la yeselüküm, sizden istemiyor. Ne istemiyor? Ecran, bir ücret istemiyor. Sizden herhangi bir ücret istemeyen bu kimselere tabi olun. Ve hum, onlar mühtedün, hidayete ermiş kimselerdir. Evet, çünkü onlar hidayete ermiş kimselerdir. Sizden herhangi bir ücret istemiyorlar. Aynı zamanda öyleyse siz onlara tabi olun. Evet, bu ikinci ittebu cümlesi birinci ittebu cümlesinden ya bedel ya da tekit arkadaşlar. Yani o tabi olmanızdan bedel diyebiliriz ya da ikinci cümle birinci cümleyi tekittir diyebiliriz. Şimdi tahlil kısmında göreceğiz zaten. Evet, buraya kadar toparladım şahsen ben ama bakalım videomuz çok uzamazsa inşallah dersimizi bitireceğiz. Çok uzarsa 20 dakikanın üzerine geçersek eğer inşallah başka bir videoya aktaracağız. Evet, ve ma aleyna. Vav nedir? Atıf harfidir. Bir önceki cümleye matuftur.
Evet, galü onlar dediler. Neyi dediler? Rabbuna ya'lemu inna ileyküm lemürselun dediler. Ayrıca ma aleyna illel belagul mübin. Bizim vazifemiz ancak açık bir tebliğdir dediler. Dolayısıyla ma aleyna illel belagul cümlesi matuf, Rabbuna ya'lemu cümlesi matufun aleyhtir. Yani bu cümle de ma aleyna cümlesi de arkadaşlar mekulü kavildir. Evet. Elçiler ne dediler? Bu şekilde dediler. Yani birinci söyledikleri cümle bu, ikinci söyledikleri cümle de burası oluyor. 17. ayet-i kerime. Evet, ma ma'i nafiyedir. Olumsuzluk masıdır. Aleyna, ala harfi cer, na mecrurudur. Müteallakı mahzüftür. Gördüğümüz gibi ibarede bir müteallakımız yok. Umumi fiillerden olduğu için hasbedilmiştir. Aleyna mukaddem haberdir. El belagu muahhar müptedadır arkadaşlar. Dolayısıyla aleyna zarf-ı müstekar mukaddem haberdir. Yani harfi cer ile mecrur bu şekilde cümlenin başında geldiği zaman anlıyoruz ki o mukaddem haber, yani öne geçirilmiş haberdir. Şimdi illa hasır edatıdır. Anlayabilmemiz için öncelikle devamını anlatalım. İlla hasır edatıdır. Ancak anlamında hasır edatı. El belagu müstesnadır. El belagu müstesnadır. Müstesna min mahzüftür. Müstesna min mahzüftür. Dolayısıyla kelamda olumsuzdur. Ma ile olumsuz olmuştur. Böyle olduğu zaman ne yapar müstesna? Yani illadan sonra gelen kelime cümlenin unsuru olarak iraplanır. Yani cümlede ne eksikse eğer o illadan sonra olan kelime bu görevi yüklenir. Dolayısıyla cümlemizin neye ihtiyacı var? Müptedaya ihtiyacı var. Dolayısıyla el-belagu nedir? Müptedadır. Muahhar müptedadır. Evet, nerede gördük bunları? İzharda gördük arkadaşlar. İzharda müstesnanın irabını anlattık. Şimdi buradaki yani müstesnanın 3 irabı var. Buradaki irabı bu şekilde. Yine kural olarak söyleyecek olursak müstesna min zikredilmediği zaman, mahsuf olduğu zaman, yani zikredilmediği zaman sanki illa yokmuş gibi cümledeki yerine göre iraplanır. Yani bu illayı hiç olmadığını varsayın. Ne olurdu? Ve ma aleyna el belagul mübin şeklinde olurdu. Dolayısıyla illa yokmuş gibi cümledeki yerine göre, yani doğrudan cümlenin unsuru olarak iraplanır, hareke alır. İlladan sonra gelen müstesnamız. Dolayısıyla burada nedir? Müptedadır. Aleyna mukaddem haberdir. El belagu muahhar müptedadır. Mesela la yefüzü illel müctehidü. La yefüzü kazanmaz, illel müctehidü ancak çalışan kazanır dediğimizde la yefüzü fiildir. Faili yoktur. İlladan sonra gelen el müctehidü nedir? Onun failidir. Fail olarak yani iraplanır.
Fail merfu olduğu için, cümlede faile ihtiyaç olduğu için dolayısıyla el müçtehidü ne yapar? La yefüzünün faili olarak iraplanır. Merfu şekliyle iraplarız yani. Evet, burası bu şekilde önemliydi. Yani müstesnanın irabı önemli. Nerede nasıl hareket vereceğimiz veya cümlenin hangi unsuru olduğu önemli. Burada şimdi ne oldu ve bu terkibi Kur'an-ı Kerim'de çokça görüyoruz. Evet, müstesna min mezkür değil, zikredilmemiş ve cümle olumsuzsa, başında bir olumsuzluk edatı varsa ne yapıyoruz arkadaşlar? Cümlenin unsuru olarak iraplıyoruz illadan sonra gelen kelimeyi. Evet, burada ne oldu şimdi? Manefi edatı aleyna zarf-ı müstekar mukaddem haber, el belâgu muahhar müptedadır. Ala harfi cer na mecrurudur, müteallakı mahsuf kainündür diyebiliriz. Yani asıl haberimiz nedir? Kainündür. Yani kainün hasfedilmiştir. Aleyna onun yerine geçmiştir. Zaten zarf-ı müstekar bu demektir. Müteallak hasfedilir, zarf-ı müstekar onun yerine geçer. O yüzden zarf-ı müstekar denilir. Yani kendisinde kararlaşmış. Yani giden kainünün manası ona geçmiş, ameli ona geçmiş. Bir takım şeyler kendisinde karar kılmış, yerleşmiştir. O yüzden ne diyoruz? Zarf-ı müstekar diyoruz. Evet. Yani alanın müteallakı mahsuf haberdir. Alanın müteallakı mahsuf haberdir diyebiliriz. Evet, inşallah anlaşılmıştır. Aleyna neymiş? Zarf-ı müstekar mukaddem haber dedik. Na zamirdir. Biz anlamında zamir, nefs mütekellim meal gayrıda kullandığımız zamir nedir? Lafzen sükun üzerine mebnidir. Mahallende harf-i cerin mecruru olmakla mecrurdur. Mebni kelimeler irabını mahallen alır. Yani cümledeki yeri ve görevi bakımından mecrurdur. Evet demektir. Evet. Ma yine mebni bir harf. V'de, vav'da harftir, mebnidir. Evet, illa da yine sükun üzere mebnidir. El belag nedir? Mukaddem, pardon, muahhar müpteda, müptedai muahhar olmakla merfudur. El mübinü, el belagudan sıfattır. 4x4'te uyumlu olmuşlardır birbirleriyle. Her ikisi marife, işte müfret olmuş, müzekker olmuş. Bu şekilde iraplanmışlar. Her ikisi de merfu olmuştur. Birbiriyle uyumlu bir şekilde gelmişlerdir. Evet. Belag kelimesi belaga yebluğu belag fealün vezninde mastardır diyebiliriz. El mübin ebane yübinüden ismi fail mübinün şeklinde başına elif lam gelmiş. El mübinü. Evet, açık, apaçık, beyandan geliyor arkadaşlar. Beyan olarak, tebyin olarak kullanıyoruz. Türkçe'de de kök fiilimizi. Bane, ifal babından ebane, mastarı, ifalden mastarı mübinün olarak gelmiş.
Evet, burayla alakalı söyleyeceklerimiz bu kadar. Evet, inşallah eksik bir yerimiz kalmamıştır. Evet, galü dediler ki o şehir halkı, Eshab-ı Kariye'ye gitti bu vav. Kale fiil, vav faildir biliyoruz ki. Evet, neyi dediler? İnna tadayyerna biküm dediler. Evet, biz sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık. İşte yağmur yağmadı vesaire. Tefsirlerde bunun açıklaması var. Biz siz geleli sizin yüzünüzden böyle uğursuzluk başımızdan gitmedi dediler. Dolayısıyla inna tadayyerna biküm nedir? Mekulu kavildir. Yani söylenilen cümledir. Yani onlar ne dediler? Bunu dediler. Dolayısıyla mef'uldür. Yani söyledikleri şey nedir? Mef'uldür. Mef'ulün bihtir bu cümle. Nedir? Mahallen mensuptur mef'ul olmakla. Evet, galü, galeden fiili mazi, cemi müzekker gaiptir. Gale, gala, galü. Evet, vav faildir. Sükun üzere mebnidir. Mahallen merfudur fail olmakla. Evet, inna, inne ismin nasb haberini raf eden harflerdendir. Na ismidir, zamirimiz ismidir. Birbirine geçirilmiş. İnna, yani inne na iken inna olmuş hafiflik için. Evet, inna olmuş. Na ismidir. Mahallen mensuptur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Tetayyerna biküm cümlesi innenin haberidir. Mahallen merfudur. Evet, lafzen mebnidir çünkü cümleler. Evet, tetayyerna, tetayyerna. Tara yatiru, tefeul babından, tekessür babından, tefeul babından tetayyara olmuş. Nefs mütekellim me'al gayrı tetayyerna olmuş arkadaşlar. Sükun üzere mebnidir fiil mazimiz. Evet, namız faildir. Mahallen merfudur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Bir küm nedir? Tetayyerna'nın mef'ulün bih gayri sarihidir diyebiliriz. Bir harfi cer küm mecruru tetayyerna müteallakıdır. Küm sükun üzere mebni muhatap zamiridir. Mahallen de nedir? Mef'ul olmakla mensuptur diyebiliriz. Evet. Leillem tentehü. Evet. Lamımız arkadaşlar. Burada lamımız Yasin-i Şerif'te ilk defa geldi. Veya kısa surelerin tefsirinde de gelmemiş idi. İlk defa karşımıza gelen lamı müvetti'e dediğimiz bir lamımız var arkadaşlar. Lamı müvetti'e nedir? Genellikle ini şartiyeden, şart manasına gelen inden önce gelen ve orada mahsuf bir yeminin olduğuna işaret eden lama lamı müvetti'e diyoruz. Yani bu aslında vallahi in lem tentehü idi. Evet, vallahi Allah'a yemin olsun ki in lem tentehü, eğer bu işten vazgeçmezseniz, sona erdirmezseniz sizi taşlayacağız diye bu şekilde bir yemin vardır. Yemin zikredilmez. Onun yerine hani gibi düşünebiliriz. Lam gelir. Lam-ı müvetti'e. Müvetti'e, vav, t ve hemze ile arkadaşlar. Yani lam müvetti'e yani müheyyi'e, mümehhide anlamındadır. Yani hazırlayan, haber veren, yani orada mahsuf bir yeminin olduğunu haber verir. Yani zihinleri orada bir kasemin, bir yeminin olduğuna hazırlar. Yani leyin şeklinde gördüğümüz zaman, yani in şartiyeden önce bir lam gördüğümüz zaman bu şekilde leyin şeklinde ne olur? Orada bir mahzuf kasemin olduğunu anlarız. Evet. Lam-ı müvetti'e diyoruz buna arkadaşlar bu şekilde. Bu çok önemli çünkü Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde görüyoruz. Haşr suresi 12. Lein uhricü la yahrucun. Lein. Evet, oradaki lam da lam-ı müvetti'e. Yine devamında ve lein guytilü la yansurunehum. Ve lein guytilü şeklinde, lein şeklinde burada yine lam-ı müvetti'miz gelmiş. Yine Kur'an-ı Kerim'de çokça karşılaşıyoruz. İnşallah onları da geldikçe, yeri geldikçe söyleriz. Olmazsa yorumlar kısmına yine birkaç misal daha yazabiliriz veya sizlerin dikkatinizi çeken lam-ı müvetti'leri sizler yorumlar kısmına bırakırsanız herkes faydalanmış olur arkadaşlar. Evet. Le illem. Lam nedir? Lam-ı müvetti'dir dedik. Evet, burada mahzuf kasemin olduğuna delalet eder. İn şart edatıdır arkadaşlar. Şimdi lam-ı müvette ile alakalı söyleyeceğim şeyler bitmedi esasında ama devamında söyleyeceğiz. Kafamız karışmasın. Şimdi in nedir? Şart edatıdır arkadaşlar. Şart edatıdır. Lem tentehü nedir? Şarttır. Şart cümlesidir. Cevap mahzüftür arkadaşlar. Cevabı mahzüftür. Şimdi lenercümenneküm nedir? Kasemin cevabıdır arkadaşlar. Kasemin cevabıdır. Yani mahzuf vallahinin cevabıdır. Şimdi bir kasem vardır. Bir muksemin bih vardır. Kendisine kasem edilen şey vardır. Bir de kasemin cevabı vardır. Yani Allah'a yemin olsun ki şöyle şöyle yapacağım deriz değil mi mesela? Vallahi le ef'alenne keza. Allah'a yemin olsun ki şunu şunu yapacağım. Şimdi le ef'alenne keza nedir? İşte kasemin cevabıdır. Dolayısıyla lenercümenneküm de kasemin cevabıdır burada. Ve kasemin cevabı bir takım yani farklı şekillerde gelir. Burada müsbet bir fiil olduğu için, müsbet bir fiil cümlesi, olumlu bir fiil cümlesi olduğu için başında tekit lamı ile sonunda tekit nunu ile gelmiştir. Yani pekiştirme lamı ve pekiştirme nunu ile gelmiştir arkadaşlar. Şimdi kasemin cevabıdır lenercümenneküm. Peki şartın cevabı nerede? Şartın cevabı ortada yok. Bu kasemin cevabı olan lenercümenneküm şartın cevabına delalet ettiği için aynı manayı içerdiği için gibi düşünebiliriz. Ne olmuş? Mahzüftür. Yani o yüzden şartın cevabı mahzüftür. Kasemin cevabı şartın cevabı yerine geçebildiği için. Şimdi peki mantığını da şu şekilde anlayabiliriz. Yani vallahi in demektir. Yani kasem nedir? Şart edatından öncedir arkadaşlar. Dolayısıyla bu tenazu, bu çekişmeyi kasem kazanmıştır. Yani kasem önce geldiği için cevap kasemin cevabıdır da şartın cevabı değildir. Evet, kasem önce geldiği için bu nizayı, bu tenazu'u, kasem ve şart edatı arasındaki tenazu'u kasem kazanmıştır. Yola önce çıkan Kazanmıştır hani bu şeyi, yarışı diyebiliriz hani kodlama olarak. Dolayısıyla lenercümenneküm kasemin cevabıdır. Şimdi kritik soru şu, çünkü biz şartın cevabı deseydik yani fiil muzarimizin meczum olması gerekirdi. Fakat burada bakın meczum olmamış. Başında lem gelmiş, sonunda nunu tekitle gelmiş. Anlıyoruz ki bu nedir? Şartın cevabı olamaz. Mahsuf kasemin cevabıdır arkadaşlar. Evet. İn şart edatıdır. Sükun üzere mebni. Zaten iraptan mahalli yok harflerin. Lem aynı şekilde cezim edatıdır. Kalp edatıdır. Yani muzarinin manasını maziye çevirir. Aynı zamanda olumsuzluk edatıdır. Evet, bunları biliyoruz lemle alakalı. Evet. Harfi nefi, harfi kalp ve harfi cezimdir. Evet, tentehü, inteha yentehü. Sülasi mücerredi yani kök hali nedir? Nehadır. Nehyetmek, yasak, nihayete ermek şeklinde buradaki anlamı. İftial babından, ictema babından inteha yentehi olarak gelmiş. Tentehüne fiil muzarisinin cemi müzekker muhatabı. Lem geldiği için nun düşmüş. Lem tentehü olmuş. Cezim alameti olarak nun düşmüş. Yani lem cezmeder. Nasıl cezmedecek? Fiil muzarinin çoğulunu veya tesniyesini oradaki nunları atarak cezmedecek arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Cezim alameti, yani cezmettiğinin işareti nedir? Nunun atılmasıdır. Nunun hasfidir. Hasfün nundur. Evet, tentehü ne dedik? Lem tentehü cahti mutlak olmuş oldu. Lem geldiği zaman cahti mutlak diyoruz. Lem yensur gibi, lem tensuru gibi. Cahti mutlaktır. Cezim alameti olarak nun hasfedilmiştir. Vav nedir? Faildir. Mahallen merfudur. Evet, elif nedir arkadaşlar? Yine bunu açıklamıştık. Elifi vikayedir. Yani çoğul vavının atıf vavı değil de çoğul vavı olduğunu ayırt etmek için, o vavı korumak için gelen elifi vikayemizdir bu elif. Evet, lener yani okunuşta vardır ama yazılışta vardır ama okunuşta yoktur biliyoruz ki. Lenercümenneküm nedir? Kasemin cevabıdır. Lam tekit lamıdır. Racemeden fiil muzaridir. Raceme yercümü. Nefsi mütekellime al gayrı nercümü. Sonuna nunu tekit bitişmiş, şeddeli minun bitişmiş, nercümenne olmuş. Elbette anlamında, muhakkak, kesinlikle anlamında bir pekiştirme anlamı vermiş. Fiil muzari'miz sonuna nunu tekit bitiştiği zaman biliyoruz ki arkadaşlar feta üzere mebnidir. Fiil muzarimiz normalde mureb bir yani lafızdır. Yansuru değil mi? Murebdir, mebni değildir. Ama sonuna nunu nisve bitişen fiil muzari ve sonuna nunu tekit bitişen fiil muzariler mebnidir. Bunu da biliyoruz izhardan. İzharın son 8 dersini mebniye ayırdık. Mebni bahsiydi. Evet, orada anlatmış idik. Dolayısıyla nercümenne nedir? Fetha üzere mebnidir. Sonuna nunu tekit bitişen fiil muzari olduğu için. Yine başındaki lam da tekittir. Pekiştirme anlamı ifade eder.
Evet, küm nedir? Nercümennenin mef'ulün bih sarihidir. Mahallen mensuptur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Vavatıf lemessenneküm matuf lenercümenneküm matufun aleyhtir. Evet. Messe yemessü. Mes ise yemsesüm aslı muzaf bir fiil. Yemessü yine fiil muzarinin sonuna tekit nun bitiştiği için fetha üzere mebni olmuş. Evet, fetha üzere mebni olmuş. Yemessenne olmuş arkadaşlar. Küm nedir? Onun mef'ulün bihidir. Mahallen mensuptur. Lafzen sükun üzere mebnidir. Lam yine nedir? Tekit lamıdır. Pekiştirme lamıdır. Elbette muhakkak bizden size bir şey dokunacak. Zarar dokunacak. Fena bir ceza gelecek bizden size. Evet. Minna arkadaşlar. Şimdi bunun faili nedir yemessenin? Şimdi lenercümennenin faili nedir? Tahtında nahnüdür. Bunu söylemedik ama biliyoruz değil mi? Mahallen merfudur. Lafzen zamme üzere mebnidir nahnü. Evet. Şimdi azabı nedir? Yemessennenin failidir. Merfudur. Ötreyle merfu olmuştur. Elimün sıfat azabın mevsufudur. Yine 4x4'te mutabakat etmiş, birbiriyle uyumlu olmuşlardır. Azap yine bir kelimedir. Azap ceza anlamında. Yine elim, elemeden sıfat müşebbeh olarak düşünebiliriz. Elim, fena, acı, acıklı anlamında görüyoruz Kur'an-ı Kerim'de sıkça. Evet, elim bu şekilde azabın sıfatı oldu. Minna nedir arkadaşlar? Zarfı müstekar haldir. Evet, müteallakı mahzuftur. Müteallakı mahzuftur. Yani kainen minna demektir. Kainen neden haldir? Azabünden haldir. Yani failin halini beyan etmiş, durumunu beyan etmiş. Hal durum demektir. Ya failin ya da mef'ulün durumunu ifade eder, belirtir. Hal dediğimiz şey. Dolayısıyla hal burada failin durumunu beyan etmiştir ve hasfedilmiştir. Umumi fiillerden olduğu için ne diyoruz buna? Zarf-ı müstekar hal diyoruz. Zarf-ı müstekar sıfat olabiliyor, haber olabiliyor. Burada hal gelmiş. Evet, yani mahsuf kainen nedir? Azaptan haldir. Evet. Evet, müteallakı, minin müteallakı azaptan hal olan mahsuf kainendir. Ona müteallıktır. Evet, kainen. Yani bu aslında asıl açılımı nedir? Ve leymessenneküm azabün elimin kainen minna demektir. Minna öne geçmiş bu şekilde olmuş ibaremiz. Evet. Evet, 24. dakikaya geldik arkadaşlar. Son iki ayetimiz var ama geçmeyelim. İnşallah burada değinmediğimiz bir nokta kalmamıştır. Evet. Ama dediğimiz gibi siz tefsirlerinden yine okuyarak, yani bu sadece mana olarak bir giriş yapmış olduk. Siz tefsirlerden inşallah istifade edin. Güzel kaideler, kurallar yine görmüş olduk. Hepsi bir arada. Bütün sarf ve nahivi ne yapıyoruz? Bu derslerde toparlıyoruz. Çok çok faydalı bir çalışma inşallah. Sizler de istifade ediyorsunuzdur diyelim. Bir sonraki derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.